Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza ve bahçemize hoş geldiniz. Ee, hava güzel, serin ama soğuk değil. Burada bizim nanelerimiz vardı. Geçen e, bayağı bunları biçmiştik. Yani hard budamanın daha hard budamasını yapmıştık. Şimdi burada bayağı yabani ot var nanelerin arasında. Naneleri boğmuş. Şurada labadalar var. Ekşi kulaklı. Onları yolup nanelerimizi biraz rahatlatalım. Şunlar hep aslında yenen otlar. Kuş otu, tavuk otu diyorlar. Yağmur yağmış. Saçağın altına, yağmur oluğunun altına koyduğumuz mavi plastik bidon vardı. O üçte biri falan dolmuş. Hemen şöyle onu toprağa geri koyalım. Üstünde örtelim ki. Arkadaşlar şeyin bence böyle hani ilaç falan kullanmayan, hani elinden geldiğince mümkün mertebe organik ya da doğal tarım yapmak, yani tarımla uğraşan kişilerin En çok zorlandığı konulardan biri bence bu yabani ot mücadelesi. Ya aslında ben bazen görüyorum. Benim de takip ettiğim kanallar var. Hiç böyle otları yolmuyorlar. O şekilde bırakıyorlar. Çapa da yapmayanlar var. Yani şey, iki farklı görüş var. Daha doğrusu birden fazla, ikiden fazla görüş var da. Yani kimse hiçbir şey yapmıyor, olduğu gibi bırakıyor. Kimisi çapa yapmıyor. Kimisi ot yolmuyor. Yani şeyin Fukushima mıydı adamın adı? Bir tane Japon yazarın kitabını okumuştum. Bakın bu da bir çeşit böcek. Bunu da bırakalım oraya. Ekin sapı devrimi diye. O da öyle şey, nasıl derler, vahşi mi? Şey yapıyor, hiç ıslah etmeden. Biz de aslında onu öğrensek, onu uygulasak olur. Şöyle bakın, şunlar nane. Aralardan şöyle onları incitmeden yol. Arkadaşlar artık kış mevsiminin ortalarına geldik. Yani önümüz bahar. Ee, yavaş yavaş artık şeylere başlama zamanı yani. Yazlık domates, biber, patlıcan için fide yetiştirme, tohum dikme, tohum ekme daha doğrusu diyelim. Tohum dikilmez ekilir diyorlar ya. Onların yavaş yavaş artık zamanı. Biz buradan bayağı nane kuruttuk geçen yıl.
Tarhanamıza koyduk. Tarhana yapmıştık. Ee, sonra kurutup kavanozlara koyduk. Çorbalara, işte yemeklere çeşnilendirmek için kullanıyoruz. Kendi yetiştirdiğimiz nanemiz. Gübre yok, ilaç yok, zehir yok. Temiz. İçinde yabancı bir şey yok. Zaten nane şey arkadaşlar, yani mesela pazardan bir demet nane aldınız ya da bir tane nane geçti elinize. Onu suya ıslatın. Birkaç gün suda dursun. Zaten köklenmeye başlar. Ona saksıda falan yetiştirebilirsiniz yani. Hatta şurada bizim bahçede vardı. O zaman bayağı üç kere çapalamıştım orayı. Elime geçen kökleri falan ayırmıştım. Orada çıkmasınlar diye. Ama şimdi gene baktım her taraf nane dolu. Şey yapacağımız yerde, bahçe yapacağımız yerde. Hani şey, hani arsız mı derler? Kolay yetişen bir şey yani. Bakın ekşi kulaklar, labada, efelek de diyorlar ya. Bahçemizin değişik yerlerinde var zaten ebe gümeçleri, efelekler. Hani aklınıza şey gelmesin. Bunlar bütün otları yoluyor. Yenecek otları da yoluyorlar diye. Biz oralardan toplayıp yiyoruz. Burada işgalci olarak görüyoruz onları. Çünkü naneleri, tamam nane arsız da yani onlara da bir alan açmak lazım. Ah. Şuraya bakın arkadaşlar. Marul gibi maşallah. Şimdi bu kök kalıyor burada. Buradan tekrar çıkar bunlar. Ah, bu köklendi. Köküne bakın, havuç gibi.
Arkadaşlar geçen sefer de e, sarımsaklarımızın otlarını yolmuştuk. Bizim burada herhangi bir hayvanımız yok şu an. Hani koyun, keçi, inek ya da tavuk gibi. Komşumuzun tavukları var. Yolduğumuz otları onların önüne atıyoruz. Onlar yiyorlar. Yoğurt otları ta buralara kadar gelmiş. Arkadaşlar kuş cıvıltıları altında. Bakın kuş sesini sizlere kadar geliyordur diye umuyorum. Yani şehrin gürültüsünden uzak, keşmekeşten, karmaşadan, trafikten, gürültüden.
Arkadaşlar bu insanoğlu yemeden içmeden yaşayamaz. Mutlaka yiyip içecek. Yani bu tarım, hayvancılık şu an kötü durumda. Yani dünya çapında bir şey var zaten böyle. İşte yapay et üretmeye çalışıyorlar. İneklerden çıkan gaz yok ozon tabakasını deliyor falan diyorlar. Hep bunlar şey, yani benim tabii kendi düşüncem zor. Yani ne diyeyim. Arkadaşlar ben yolmaya devam edeceğim. Yolduklarımı da söylediğim gibi komşumuzun tavuklarını açacağım. Kümesinin önüne, açık alana. Hayvanlar yesin. Ee, kanalımıza abone olmayı, bildirim zillerini açmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.